Türkiye'de gidilmesi yasak olan yerler. Neden yasak? Şaşırtıcı yerler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'de gidilmesi yasak olan, halkın girişine kapatılmış bazı gizemli ve ilginç yerleri konuşacağız. Bazıları askeri bölge, bazıları doğayı koruma amacıyla yasaklanmış, bazıları ise gerçekten ürkütücü ve tehlikeli olduğu için girişe kapatılmış. Bu videoda neden yasak olduklarını, eğer girerseniz başınıza neler gelebileceğini ve bu yerlerin arkasındaki ilginç hikayeleri anlatacağım. Hadi başlayalım. 1. Obruk Platosu. Konya'nın Karapınar ilçesinde bulunan Obruk Platosu, özellikle son yıllarda oluşan devasa çukurlarla ünlü. Bölgede yeraltı sularının çekilmesiyle oluşan ani göçükler nedeniyle burası tamamen yasaklı hale gelmiş durumda. Bazı obruklar 50-100 metre derinliğe sahip ve fark edilmeden oluşabiliyor. Yani yanlışlıkla adımınızı attığınızda bir anda metrelerce aşağıya düşebilirsiniz. Burası şu an bilim insanlarının kontrolünde ancak halkın girişine tamamen kapalı. 2. Hayalet Köy. Kayaköy, Muğla. Fethiye'deki Kayaköy terk edilmiş taş evleriyle ünlü ama burada her yere girmek yasak. Osmanlı döneminde Rumların yaşadığı 1923'te mübadeleyle boşaltılan bu köy zamanla hayalet bir yerleşim yerine dönüşmüş. Bazı yapılar aşırı eski ve çökme tehlikesi taşıyor. Ayrıca bazı yerlere izinsiz girmek ciddi cezalarla sonuçlanabilir. Ama en ürkütücü tarafı ne biliyor musunuz? Bazı kişiler geceleri burada ürkütücü sesler duyduklarını iddia ediyor. 3. Tuz Gölü'nün gizli bölgesi. Tuz Gölü'nün büyük bir kısmı turistik olarak ziyaret edilebiliyor ama bazı özel koruma alanlarına giriş tamamen yasak. Bunun sebebi ise nesli tükenmekte olan flamingoların ve diğer kuş türlerinin burada üremesi. Bu bölgelerde insan faaliyetleri kuşları rahatsız edebileceği için kesinlikle girilemiyor. Eğer biri bu yasağı ihlal ederse ciddi para cezalarıyla karşılaşabilir. 4. Atatürk'ün gömüldüğü yer, Etnografya Müzesi, Ankara. Bu biraz şaşırtıcı olabilir. Atatürk'ün Anıtkabir'den önce geçici olarak defnedildiği yer, Ankara'daki Etnografya Müzesi'nin avlusu.
10 Kasım 1938'den 1953'e kadar burada gömülü kalan Atatürk'ün mezarı, Anıtkabir inşaatı tamamlandıktan sonra taşındı. Ancak şu an müzeye girilebilse de o eski mezar alanına halkın erişimi yasak. 5. Patara Antik Kenti'nin kapalı bölgesi. Patara Antik Kenti'nin bazı kısımlarına giriş yasak. Özellikle antik tiyatronun bazı noktaları ve henüz kazıları tamamlanmamış alanlar halkın ziyaretine kapalı. Bunun sebebi bazı yapıların hala gün yüzüne çıkarılmayı beklemesi ve koruma altına alınması. Ayrıca bazı bölgelerde arkeolojik eser kaçakçılığına karşı sıkı güvenlik önlemleri alınmış durumda. 6. Yassıada, Demokrasi ve Özgürlükler Adası. Burası Adnan Menderes'in yargılandığı yer olarak biliniyor. Eskiden yasaklıydı ama şu an belirli bölümlerine gidilebiliyor. Ancak adanın bazı eski mahkeme ve hapishane alanlarına giriş hala yasak. Özellikle eski hapishane kısmı tarihi bir alan olduğu için koruma altında. Ayrıca burada gizemli olaylar yaşandığını iddia edenler var. 7. Süleymaniye Camii'nin gizli mahzeni, İstanbul. Süleymaniye Camii'nin tarihi mahzenleri ve bazı gizli odaları bulunuyor. Ancak buraya giriş kesinlikle yasak. Bazı tarihçilere göre burası eskiden Osmanlı döneminde gizli geçitlerle birbirine bağlıydı. Ancak bu geçitler zamanla tehlikeli hale geldiği için kapatılmış durumda. 8. Van Gölü'nün gizemli suları. Van Gölü'nün bazı bölgelerinde yüzmek tehlikeli ve yasak. Bunun sebebi gölün altında henüz tam olarak keşfedilmemiş mağaralar ve sualtı yapıları olması. Ayrıca bazı yerlerde bilinmeyen akıntılar yüzünden insanlar bir anda suyun altına çekilebiliyor. Bu yüzden bazı noktalar yetkililer tarafından yüzmeye tamamen kapatılmış durumda. Sonuç ve kapanış arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkiye'de girilmesi yasak olan çok ilginç yerler var. Kimi doğa, kimi tarih, kimi ise güvenlik nedeniyle halka kapatılmış. Bu tür içeriklerin devamı gelsin mi? Yorumlara hangi yasaklı yerleri merak ettiğinizi yazın. Ayrıca beğenmeyi, abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.